Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Oyundaki LanceaS T R ismim çalınmıştır arkadaşlar. İsimde base falan tarıyorlar arkadaşlar. LanceaS T R ismi bana ait değildir. Oyundaki ismim V T Lanceas'tır. Şurada gördüğünüz gibi V T Lanceas'tır ismim arkadaşlar. Başka hesaplara inanmayınız. Dolandırıcılık falan yapıyorlar bu isimlerle. Şimdi videoya geçiyoruz.
Ich lebe und niemals ohne mein. Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolf Team serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün on adet sömestr kutusu açacağız arkadaşlar. Şöyle ilkinden başlayalım. otuz günlük E T S R G L çıktı. Abi benim burada hedefim on beş günlük evren çıkarmak. M beş yüz evren. Bakalım çıkarabileceğiz mi arkadaşlar? H K Kurt çıktı otuz günlük. M altı A üç şampiyon çıktı otuz günlük. Güzel abi. Çok güzel. Altı patlar on beş günlük. Bu da güzel. Bende de zaten altı patlar yoktu. Alsancak bombası çıktı. beş tane kutumuz kaldı son. Kurt bakışı otuz günlük. Abi çok harika ya. Zaten yeni çarımda da kurt bakışı yoktu. V X bir Pro on beş günlük. K üç D K Alsancak otuz günlük. Harika abi ya. Zaitsev Ultimate otuz günlük daha çıktı. Bakalım son kutudan da ne çıkıyor. Zaitsev Ultimate bir daha çıktı ve ekstradan ise Deli Kurt falan çıkacak herhalde. Aynen. Güçlü Kurt falan çıktı. Evet gençler, şimdi oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle hazır verirse arkadaşlar oyuna başlayacağız. Şöyle ben de bir de dövmeleri falan takayım. Şuradan dövmeleri de taktım. Abi hazır verseler başlayacağım da neyse şuradan başlayalım. Gençler bu arada sizle bir konu hakkında konuşmam gerekiyor. Bildiğiniz gibi bir yıldır LanceaS T R hesabım sattım arkadaşlar. Artık dört yıldız hesaptayım. Ve LanceaS T R ismimi çaldılar benim. Şu anda başka çardan başka çara geçiriliyor isim. Bu isimle basit arıyorlar gençler. Ben değilim, bu isim bana ait değil artık. İsmi çaldılar. Basit arıyorlar bu hesapta. Yani sonra birisi basit arayınca abi sen mi basit aradın, hilesin falan demeyin. LanceaS T R ismimle artık hiçbir bağım kalmadı gençler. Bilginiz olsun. İsmi de çaldılar zaten. Artık benim ismim V T LanceaS. Abi dört yıldız iki yüz otuz üç milyonda zaten anlarsınız buradan. Yani gençler dediğim gibi artık bu hesaptayım ben. Yani V T LanceaS hesabıyla hiçbir bağım kalmadı artık. Adamlarla adam akıllı konuştum dedim. Verin ismi dedim. Başka bir şey istiyorsanız vereyim ya, yapayım dedim. Yok dediler. Hepsi çıkarcı olmuş abi. Yemin ediyorum bak hepsi çıkarcı olmuş. Çıkar üstüne çıkar ya.
Neyse gençler, artık benim ismim V T LanceaS. LanceaS T R ismine de inanmayın gençler. Adamları falan dolandırırlarsa ben değilim yani. Dediğim gibi arkadaşlar. Burada, bu arada Çağatay'a da selamlar. Şimdilik arkadaşlar bu e, dört yıldız hesabımdayım. Yani içi fazla dolu olmasa da içini birazcık doldurdum. Gizemli kutu falan aldım. Yani üç tane de sürekli kullanım eşya var zaten. Zaten sürekli kullanım eşya için aldım. Abi öl lan artık, öl lan. Aynen öldü. Tamam. <clears throat> Bu arada gençler bir konu hakkında daha konuşmam lazım sizinle. Bildiğiniz gibi Muhteşem Games sponsorluğunda bir etkinliğimiz vardı. Fakat site bize nakiti vermedi. Yani site hepimizi engelledi yani. Yayıncılıktan falan çıkardı. O kadar reklamını falan yaptık sitenin. Bizi yayıncılıktan falan çıkardı. Nakiti de vermedi. Ben kendi cebimden karşılayacağım bu nakitleri arkadaşlar. Yani sonra demeyin dolandırdı bizi, çekiliş yapıyor, çekiliş sonuçlarını açıklamıyor falan demeyin. Şu an videoyu gizliye aldım ben. Kimin katıldığını falan hepsi orada yazıyor. Yani en kısa sürede kendi cebimden para verip e, o nakitleri dağıtacağım arkadaşlar. Yani olsun, sıkıntı değil. Zaten bir daha da böyle bir yanlışa düşmem ben. Adamlara güvendik, tanıtımını falan yaptık. Adamlar bir otuz kırk T L için yemin ediyorum rezalet ya. Abi vereceğin zaten otuz kırk T L ya. O kadar tanıtımını yaptık ettik dedi, çekiliş yapalım hatta dedi. Ve de dedim inandım bari dedim çekiliş yapalım falan dedim. Bir baktım adamlar bizi yayıncılıktan çıkarmış çekiliş yaptıktan sonra. Aynı sak aynı şeyde de Ahmet abi de. Karasakal Ahmet abi de yayıncıydı orada. Onu da çıkardılar. Onun da parasını falan vermediler. Ne diyeyim arkadaşlar, bir şey diyemem yani. Kendi cebimden vereceğim ben. Bir kere o etkinliği yaptıysak vermek zorundayım abi. Adımız yalancıya falan çıkar şimdi. Şuradan abi biz bir basalım ya. Gençler tekrardan diyorum. Bu LanceaS T R ismi bana ait değildir. Benim oyundaki ismim V T LanceaS artık. V T LanceaS. Wolf Team Aegis klanındayım. Yani eğer LanceaS T R ismiyle bir yıldız falan gelirse inanmayın gençler. Koltek'le ismi değiştirip başka çarları alıyorlar inandırmak için. Yani milleti dolandırmak için. Bahse falan tarıyorlar ediyorlar. Yani ben değilim gençler o. Bilginiz olsun. Abi bunlar nerede? Oo, parti yapıyorlar lan. Lan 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 bir adam vuramadım lan.
Ah siktir be, kasam, kaçamadım. Ramazan'a selamlar gençler. <clears throat> Buradan. Bu arada beyler hastayım, kusura bakmayın. Sesim kötü geliyor olabilir. Abi bizim Legend de yok ya hesapta. Ama Legend dizeceğim ya, aynısı gibi dizerim ya. En kısa sürede zaten envanter videosu falan gelir büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, bugünlük Wolf Team serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.